Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, Âl-i İmrân Suresi onuncu ayeti kerimedeyiz. Rabbimiz bu ayeti kerimeden itibaren kafirleri anlatıyor, kafirlerle Müslümanların mücadelesini anlatıyor. Bize aslında kafirlerin zihniyetini ve kafirliği tanıtıyor. Zihinsel ayetler, zihni şekillendiren, dolayısıyla zihnin yönlendirmesiyle de kalbin şekil alması gereken ayetler. Bu ayetleri gördükten sonra ve benzeri ayetleri gördükten sonra Müslümanların e, kafirlere karşı muhabbet beslemesi mümkün değil. Yani ne yaparız biz? Kafir gördüğümüz zaman onu sevme yerine ancak hazmederiz. Belki saygı bile duymayız çünkü e, onların dalaletlerine, yeryüzünü fitne, fesada, harama bulaştırmalarına saygı duyulmamalı. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizim bir kötülük gördüğümüzde elimizle, dilimizle ve kalbimizle onunla mücadele etmemiz gerektiğini bildiriyor. Burada Müslümanların ortaya koyacağı davranış olsa olsa hazmetmek olabilir. Çünkü küfür iman ya da iman ile küfür gece ile gündüz gibidir. Küfür imanın asla varlığına tahammül edemez. Ee, Nuh Aleyhisselam'dan bu döneme baktığımız zaman kafirler asla Müslümanların varlıklarını devam ettirmelerine tahammül edememişler, etmemişler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de işte peygamber olarak gö- gönderildikten sonra müşrikler tüm Mekke'ye hakim olmalarına rağmen ya bunlar da az, zaten garipler, yetimler, mazlumlar, güçsüzler iman ediyor. Zenginler, ne bileyim liderler iman etmiyorlar. Ha, bunlar da kendi başlarına yaşayıp gitsinler dememişler. E, sıkı bir mücadeleye karşı çıkmaya çalışmışlar, durmuşlar, mücadele etmişler. Dolayısıyla iman ile küfür gece ile gündüz gibidir. Biri varken diğeri olmaz. Gece varken gündüz olmaz örneğin. Gündüz varken gece olmaz. Birbiriyle kardeş olamazlar. Birbirlerine tahammülleri olmaz. Yine imanla küfür savaşında kafirler hep fazladır. Nuh Aleyhisselam dönemine, döneminden itibaren topluluklara baktığımız zaman peygamberlere iman edenler hep zayıf kimseler, mazlum kimseler, ezilen kimseler, güçsüz kimseler olmuşlar. Ve zenginler, güç sahipleri, yöneticiler, ne bileyim dünyevi anlamda elinde güç bulunduran kimselerin kafirler tarafında olduğunu görüyoruz ve hep müminler azınlıkta olmuşlar. İşte Rabbimiz bu durum ilgili işte Âl-i İmran onuncu ayetten itibaren şöyle buyuruyor. İnnellezîne, şüphesiz kimseler, gerçek şu ki keferu, inkarcılar, len tuğniye anhum, asla onlardan engelleyemez, envâluhum, onların malları, ve lâ evlâduhum, veya çocukları, burada evlatları, güç, kuvvet, e, çocuk demek o gün savaş aleti, bir tank gibi düşünün. E, ne malları ne de sultaları, güçleri, çocukları, minallahi şey'e, Allah'tan onlara bir zarar gelmesini asla engelleyemez. Allah'la savaşlarında. Yani kafirlerin müminlerle olan savaşlarını Allah Celle Celaluhu kafirlerin e, Allah'la olan savaşında diyor. Demek ki kafirler müminlerle savaşmıyorlar. Demek ki kafirler Allah'la savaşıyorlar. Allah'a karşı savaşıyorlar. Çünkü müminler Allah'ın yeryüzündeki halifeleri, Allah'ın yeryüzündeki iradesi, Allah'ın iradesinin yeryüzündeki temsilcileri, Allah'ın gören gözleri, işiten kulakları, haykıran sesleri, tutan elleri, yürüyen ayakları. Yani Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini ve yasaklarını yeryüzünde hakim kılmakla görevli kimseler. Dolayısıyla müminlerle yapılan savaş Allah'la yapılan savaş gibidir ve kafirler güçlü de olsa mal, makam, mülk, e, askeri sulta e, sahibi de olsalar bu güçleri, kuvvetleri onları Allah'a karşı koruyamayacak diyor Rabbimiz. Ve ulaike, işte bunlar var ya, hüm onlar ve kut, yakıtıdırlar, ennâr, ateşin yakıtıdır bunlar diyor Rabbimiz. Kede'bi, bunların durumu şöyledir. Ehli Firavun, Firavun ailesinin durumu gibidir. Yani Firavun yeryüzünün gelmiş geçmiş nasıl en güçlü ordusu, zalimi olsa da bile Allah Celle Celaluhu o yeryüzünün en büyük ordusu arkasındayken Musa Aleyhisselam'ı ve iman edenlere Kızıl Deniz'i açtı, karşıya geçirdi onları. Arkasından o açılan yoldan giren Firavun ve ordusu su kapanarak nasıl boğulduysa, o gücü Allah Celle Celaluhu nasıl yok ettiyse, mahvettiyse, tarumar ettiyse, onların askeri güçleri, malları, makamları, çolukları, çocukları, asker sayıları nasıl Allah'ın gücü karşısında hiçbir işe yaramadıysa, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolunun yolcusu olan Müslümanlar, hangi devirde yaşarsanız yaşayın, kafirler karşınıza ne kadar güçlü çıkarlarsa çıksınlar, Firavun'u Allah Celle Celaluhu nasıl yok ettiyse, Allah'la savaşlarında kafirlerin nasıl e, helak oldularsa, mağlup oldularsa o kafirler, Bugün de durum farklı olmayacak. Bugün de mağlup olacak. Hem Firavun وَالَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, Firavundan önceki kafirlerin durumu da aynı. Kezzebu, yalanlamışlardı bi ayatina diyor Rabbimiz. Ayetlerimizi yalanlamışlardı bunlar. Niye? Niye kafirler Allah'la savaşlarında yok olmaya, mağlup olmaya mahkumlar? Çünkü Allah Celle Celaluhu Mücadele Suresinde savaşın neticesini belirlemiş. Diyor ki اِنَّ الَّذ۪ينَ يُحَادُّونَ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ, Allah ve Resulü ile zıtlaşanlar, hadleşenler, çarpışanlar, mücadele edenler, savaşanlar اُولَٰئِكَ فِي الْاَذَلِّينَ, onlar alçakların ta kendileri. Keteballah, Allah ezelde kadere, yazgıya şunu yazmış. لَاَغْلِبَنَّ, kesinlikle galip geleceğim. Ene ben ve rusuli, ve elçilerim kesinlikle galip geleceğiz. İnnallâhe lekaviyyun aziz. Şüphesiz Allah güçlü olandır, gücünün üstünde güç olmayan güçtür. Peki Müslüman hangi taraftasın? Şimdi çok güçlü orduları, çok güçlü malı, mülkü, makamı, sultası olan ve tarihten bu döneme, Nuh Aleyhisselam'dan bu döneme hep böyle güçlü gelen kafirler tarafında olup dünyevi güce mi aldanacaksın? Yoksa Nuh Aleyhisselam'dan bu döneme yenile, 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 yenile toprağın altına gömülen, helak edilen o kafirleri görmene rağmen ondan tarafa mı olacaksın? Yoksa güçsüz gibi gözükmelerine rağmen tarihte hep bugüne kadar galip gelen, netice itibariyle dünyada da ahirette de galip gelen müminler safında mı olacaksın? Bu mümin olmanın izzet ve şerefini tüm iliklerine kadar hissedecek misin? Yoksa o dünyanın geçici çekiciliğine aldanarak Allah korusun hem dünyanı hem de ahiretini mahvedecek misin? İşte bu ayetler rahmet, bu ayetler bizim gözümüzü açan, kalbimizi adeta karıştıran, zihnimizi bulandıran, nereye gidiyoruz diye e, bizi adeta sarsan ayetler ve tarihi önümüze getiren, tarihi bir adeta canlandırma gibi önümüze getiren, bizi kendimize getiren ayetler. Rabbimiz diyor ki kezzebu bi ayetine. Onlar ayetlerimizi yalanladılar. Firavun ve Firavundan önceki kafirler veya bugüne kadarki kafirler ayetlerimizi yalanladılar. فَأَخَذَهُمْ, onları yakalayıverdi. Allah, Allah onları yakalayıverdi. Niçin? بِذُنُوبِهِمْ.
Allahsız bir hayata tutundukları için. Yaratıcılarını, yaşatanlarını, rızık verenlerini, kendilerine kitap, peygamber, yol, yordam gösteren Allah Celle Celaluhu'yu yok saydıkları için onları yakalayıverdik diyor Rabbimiz. Niye? Vallahu Allah şedidül ikab, cezalandırması şiddetli olandır diyor Rabbimiz, Allah korusun. Bu bizim için bir rahmet, bir uyarıcı, beşira ve nezira. Bakın kafirlere bunu yaptık, kafirlerden olmayın tarzında Rabbimiz bizi uyarıyor, Allah korusun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.